Selam, Nilgun Talks'a hoş geldiniz. Bugün narsistlerin manipülasyon tekniklerinden projeksiyonu anlatacağım. Projeksiyon nedir? Bunu nasıl kullanıyorlar? Bakalım. Projeksiyonun Türkçesi yansıtma. Peki yansıtma hangi noktalarda kullanılıyor? İvmelerinden biri kıskançlık. Kıskançlık ve öfke. Der ki, sen çok kıskançsın der. Yani ortalama bir şey söyleme. Demişsindir ki yani değişik bir kız dedin ya da değişik bir oğlan dedin. Sen zaten çok kıskançsın da bilmem ne de. Bu aslında narsistin içinde taşıdığı kendi dinamikleri. Size yansıtıyor ki ondan kurtuluyor. Yani kendindeki kötü özelliklerin sorumluluğundan kurtulmak için sizin üzerinize atıyor. Siz zaten bunu yiyorsunuz. <laughs> Şöyle yiyorsunuz. <laughs> Orada öyle bir manipülatif hale geliyor ki yani ben gerçekten kıskançlık mı yaptım ya? Ya da ben Allah Allah öyle bir öfke patlaması nasıl yani? Şunu da yapıyor zaten, hani onu bir kere size yaptırıyor ki işte sen orada öyle öfkelenmiştin, sen burada böyle bilmem ne yapmıştın diye sizi projekte edebilecek olaylar da yaratıyor zaten, biriktiriyor. Aslında ama bu iç dinamiklerin, bu olumsuz iç dinamiklerin hepsi kendisinde. Bunu projekte ederek kendisi kurtuluyor mevzudan. Siz empat olduğunuz için, yani empati kurmaya çalıştığınız için, orada normal bir insan olduğunuz için şuna geçiyorsunuz. Kendinizi savunmaya geçiyorsunuz. Ben öyle dememiştim de öyle yapmamıştım da falan da filan da <laughs> bunlara geçiyorsunuz. İşte ben seni seviyorum da nasıl ya bu kadar yanlış mı anlaşıldım ben gibi bir noktaya geliyorsunuz. Ne oluyor? Onun yaptığı hata konuşulmaz oluyor. O hatasını bastırdı. Hatayı bastırdı. Size attı suçu tamamen, yani sensin yalancı, sensin kıskanç, sensin provokatör, sensin öfkeli falan filan, böyle bir kitlendi sizin sistem. Siz öyle olmadığınızı anlatmaya çalışıyorsunuz ispat noktasında kendinizi debelerken. O zaten böyle o ne güzel uğraşıyor ya benimle. Merkeze aldı kendini. Değersizleştirmenin en temel tekniklerinden biri zaten bu. Şimdi burada ne yapılabilir peki? Şu yapılabilir. Kendini kanıtlamaya çalışmamak, geriye çekilmek. Zaten narsistin en nefret ettiği şey geriye çekilmeniz. Çünkü orada ya ona sevgi sözcükleriyle bir şeyler yapmanız gerekiyor, onun etrafında dolanmanız gerekiyor, o ya odakta. Ya da kendinizi ispatlamaya çalışarak orada kalmanız gerekiyor. Yani Ya onu aşırı seveceksin ya onun için aşırı savaşacaksın. Ortası yok. Dengeli bir ilişki modeli zaten çizemezsiniz narsistle. Şöyle yarım bir denge gibi bir dönem geçirtir size. Bir hafta dengede artık. <laughs> Meşgul olmanız gereken şey onun yaptıklarını rasyonize etmekken, yani mantıklı mı? Siz bir anda kendinizi düşünür olursunuz. Nerede hata yaptım? Ya ben gerçekten böyle mi yaptım? Şöyle mi oldu? Allah Allah falan. Kafanız karıştı. Çünkü öyle bir manipüle edildiniz. Şimdi burada ben çok sakin anlatıyorum. Karşınızdaki kişi yani narsist ise birincisi sizi çok sakin bir şekilde de manipüle edebilir. Öfke kontrolünü kaybederek de manipüle edebilir. Yani çeşitli o an artık <laughs> hangi noktasına denk geldiyseniz, hangi anına denk geldiyseniz muhtemelen <laughs> onunla karşılanacaksınız. Bu yüzden şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Karşı tarafın bir hatası bulunduğu kanıtı da var elinizde. Burada aslında suçlu taraf o. Bu arada siz mesela suçlayarak da söylemiyor olabilirsiniz söylediğiniz şey. Şöyle bir şey buldum, bu ne diyorsunuz. Ya da sen bana böyle bir şey söylemiştin ama öyle çıkmadı. Bu ne diyorsunuzdur, tamam mı? Hani kibarca söylüyorsunuzdur. Bu ne? Ben anlamadım tatlım, şöyle dememiş miydin? Bir şey dersiniz yani. Oo parlar da parlar. Sen işte oralara gidiyorsun da sen de şöyle yaptın da hoppala cuppala da oo. Yani konu laciverttir. Pembeden konu açılır. Bir anda pembeyle ilgili suçlanırken siz o pembenin içinde boğulursunuz. Lacivert unutulur. What the hell is going on falan. <laughs> Öyle bir noktaya çekilirsiniz yani. Ve bunu hiç fark etmezsiniz. Siz zaten sevdiğiniz için kişiyi, yani bu ananız babanız olabilir. Böyle bir yani konduramama durumu da olacak. Yani projeksiyonu yapıyor ama böyle kabullenmekte zorlanacaksınız. Zaten lacivert unutulmuş. Onu bir hafta sonra tekrar hatırlayacaksınız. Ya bu lacivertin cevabı yok ortada. Ben niye pembedeyim? <laughs> Yani çok güzel bir şekilde manipüle edildiniz. Projeksiyonu da yediniz. Hayat devam ediyor. Hadi bakalım. <laughs> Gülüyorum ama bunu yaşarken gerçekten çok zor oluyor. İnsanın kafası çok çok karışıyor. Mevzu da o zaten. Sizin bütün ayarlarınızı bozmak. Hatta bununla ilgili bir cümle var. Şöyle şöyle diyebilirsiniz. Ya benim ayarlarım bozuldu. Bu sevgi anında da söylenebilir. Belki de ayarların yerine geldi. <laughs> Bütün sistemi çökertip bundan zevk almanın dayanılmaz hafifliğini yaşıyor karşı taraf. Narsistse. Peki narsist olmayan insanlar projeksiyon yapıyor mu? Yapıyor. İnsanların genelinde işte Dönem dönem projeksiyon yapma durumu görülmüştür. Yani bir eleştiriyi o anda kaldıramama pozisyonunda işte şey yapar, <laughs> yansıtır yani böyle biraz çocuksu bir yöntem aslına bakar. Sen yaptın, sen öylesin, hop bili hop bili, böyle bir garip bir yöntem. <laughs> Fakat narsist olmayan, empati kurabilen bir insan oluyor narsist olmayan. Narsistlerin biliyorsunuz empati yeteneği yok. O yüzden de onun yaptığı doğru, o eleştirilemez, o hata yapamaz. Onun kontrol noktasından çıkamazsınız. O ne diyorsa doğrudur, sorgulanamaz, değil mi? Şimdi normal bir insan sorgulanabilir, yaptığı hata konusunda eleştiri kaldırabilir, durum değişikliğine ayak uydurabilir, özür dileyebilir. İşte burada normal bir insan projeksiyon yaptığında hatasını fark eder ve aklı başına gelir. Sonra da tatlı bir şekilde karşı taraftan özrünü diler, konu kapanır aslına bakarsanız. Sonra da yapmamaya çalışır. Fakat narsist bugün projeksiyon <laughs> yapar, 3 hafta sonra projeksiyon. O projeksiyon hayatımızda narsist varsa projeksiyon var, narsist varsa aynalama forever. Yani bu manipülasyon teknikleri dönemsel olarak gelir gider hayatınıza. Zaten daha devam edecek manipülasyon tekniklerini anlatmaya <laughs> devam edeceğim. Fakat işte bunu yapmamaya başladı. Şimdi diyorsun ki projeksiyon yapmamaya başladı. İşte o dönem için yapmıyor. Unutturuyor onu sana. Ben iyileştiğimi gösteriyor. Sonra gene projeksiyon yapacak gibi. Bu noktada biraz önce de söyledim. Sizin yapmanız gereken, yani projeksiyonla karşı karşıya kaldığınızı fark ettiğinizde kendinizi kanıtlamakla uğraşmamak. Çünkü zaten ne derseniz deyin kabul görmeyecek, dinlemeyecek. Ancak sizden hala çıkarı varsa, alabileceği çok şey varsa ki zaten burada hani supply olarak nitelendiriliyor zaten <laughs> literatürde. Narsistin odak noktasını aldığı ve kendini merkezlediği hikayelerde o işte besin sağladığı her şey supply, malzeme yani. Bunların malzemesiniz yani maalesef. Zaten insanın en çok da bu gücüne gidiyor. Nasıl yani ya <laughs> falan diyorsunuz. Yani insanım ben. Hani biz insani bir ilişkimiz vardı. Yok arkadaşlar. İnsani bir ilişkiniz yok. Tamam, siz nesnesiniz, net bir şekilde <laughs> söylüyorum. Burada da yani nesneyi projekte etmiş etmemiş, ay kalbin mi kırıldı canım ya iş şeklinde bir tutum var. Öyle söyleyeyim ben size. Bu şekilde narsist manipülasyon tekniklerinden projeksiyona da değinmiş olduk. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorum yaparsanız, bildirim tuşuna basarsanız, ayrıca kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Birçok video yapacağım bu konuda. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.